3 adım AYT fizikten çok güzel bir soru çözeceğim. Hemen başlayalım. Bize x bölü y oranını sormuş çembersel yörüngede. Diyor ki A noktasından geçerken zeminin tepkisi 0 oluyor. Buna göre x bölü y oranı nedir? Peki A noktasından geçerken tepkisi 0 oluyorsa merkezi kuvveti yapan etki sadece MG'nin etkisi. Yani MG'yi çizersem, şu açıya alfa desem mesela ben, buraya alfa desem, yani şu etki merkezcil kuvveti yapıyor. Yani merkezcil kuvvet neye eşit? MG kosinüs alfa eşittir M V kare bölü R. Elimizde böyle bir denklem var. Bir de enerji korunumunu kullanmamız gerekiyor. Buradaki hızını bulabilmemiz için. Buradan serbest bırakılıyorsa şurada kaybettiği potansiyel enerji yani MGX eşittir neye eşit? Şurada kazandığı kinetik enerji 1 bölü 2 çarpı M çarpı V kare diyebilirim. İkisinde de M V kare olduğu için burada M V kare neye eşit gelir? 2 MGX. Burada yerine yazarsam ne gelir? 2mgx bölü R eşittir mg kosinüs alfa gelir. M'leri götürürsem eğer, mg'leri götürürsem eğer, kosinüs alfa neye eşit gelir? 2x bölü r'ye eşit gelir. Kosinüs alfa eşittir 2x bölü r. Kosinüs alfa burada aynı zamanda neye eşit? Y bölü x artı y'ye, değil mi? Aynen. Y bölü x artı y eşittir 2x bölü x artı y. R x artı y'ye eşit ya. O zaman y buradan 2x gelir. Bize de bunun oranını soruyor zaten. 1 bölü 2. Bence gayet hoş bir soru. Sizler için bu kadar soru seçip paylaşıyorum. Lütfen siz de bir beğenip kanala abone olmayı esirgemeyin. Bunun gibi içeriklerin devamı için siz de bana destek olun ki ben de devam edebileyim. Hatta yaptığım içeriğin daha da üstüne koyabileyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.